Merhaba arkadaşlar, ben Deli Çoban. Kendin Yap serisinden yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün önümde gördüğünüz, böyle de göstereyim, pullar var. Ben bunları 2 yıl mı, 1 yıl önce satın almıştım. Bu pullar vahşi hayvanlar temalı ve hayvan temalı pullar. 2 yıl önce almıştım bu projeyi yapmak için. Projemiz bu pulları gördüğünüz fon kağıtlarına, beyaz veya siyah iki fon kağıdım var, ikisinden birini kullanacağız. Bunları yapıştırarak güzel bir tablo elde edeceğiz. Burada da bir adet, kamera gösteremiyorum ama böyle göstereyim. 50'ye 70 Ikea'nın bir tablosu var. Bunun linkini de aşağıda bırakırım, eğer siz de yapmak isterseniz. Bu pulları beyaz fon kağıdı veya siyah fon kağıdına yapıştıracağız. Yıllar önce aklıma gelmişti dediğim gibi. Ben hayvanları çok sevdiğim için, özellikle vahşi hayvanları, o temayı seçtim. Siz de yapmak isterseniz pulların, yani bu posta pulu öyle söyleyeyim. Posta pulu temaları ayrı ayrı zamanda N11'de almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Oradan bulabilirsiniz. Halen satılıyor. Görmüştüm bir ara. Hayvan temalı seçtim. Bunları fon kağıdının üstüne yapıştıracağız tek tek. Daha sonra gördüğünüz çerçeveye takacağız. Bakalım nasıl olacak. Siyah mı beyaz mı arasında gidip geliyorum. Ama gördüğünüz gibi, buradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu pulların arkası beyaz. Yani biraz beyaz temalı. Onun için siyaha yapıştıracağım bunları tek tek. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Siz de beğenirsiniz. Burada da bir büyük boy yapıştırıcı var. Kağıt yapıştırmak için kullanılan, sürülebilir cinsten olan. Onu kullanacağım. Tek tek yapıştıracağız. Bu küçük önümdeki kameradan da nasıl yapıştırdığını size göstereceğim. Onun için kullanıyorum. Gördüğünüz üzere üstünde yazıyor 100 çeşit, birbirinden farklı 100 çeşit her ülkeden. Yani burada kapakta belli bir kısım var, bir kısım da içinde. Şimdi tek tek açtığımda göreceksiniz. Bu 100 tane vahşi hayvan, bu 100 tane ise hayvan teması. Birbirinden farklı her ülkeden var diyebilirim. Mesela şu an gördüğünüz gibi buradan Romanya'nın Polska diye bir yeri var. Burada Vietnam'dan yetişmiş bir, yani Vietnam'a özgü herhalde ya da o da çok olan bir böcek çeşidi var. Burada Küba. Yani bunların ülkeler kendileri basmışlar diye tahmin ediyorum. Oradaki hayvanlara özgü olabilir mi? Bence olabilir. Burada bir Azerbaycan var, kardeş ülke. Görebiliyor musunuz? Bunları tek tek yapıştıracağız. Haydi başlayalım.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now.
İşte bindi ama oldu. Evet arkadaşlar, bitti. Size böyle göstereyim. Böyle göstereyim. Bakın en üstten yukarıya doğru. Şimdi bunları kaldıralım. Şimdi çerçevemizi bayağı kaldı burada. Biraz daha sıkı, sıkı yapabilirmişiz. Çerçevemizi ters indiriyoruz. Buradaki mandalları açacağım.
Buradaki sıkıştırma mandal demeyeyim de bunları böyle tutucu. Arkadaki plağı tutan şeyler bastırıyorum. Sıkıştırsın diye. Güzel oldu mu Sait?
Oldu.
Ha?
Oldu.
Çok güzel oldu sanki, değil mi? Vallahi çok güzel oldu. Size buradan gösterebilirsem. Bakın çok güzel oldu. Böyle yapayım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bu altlarda bir yerde beğeni tuşu, abone tuşu olacak. Ayrıca hemen videoyu kapatmayın. Bunun duvara monteli videosunu, fotoğrafını çekeceğim. Sizlere paylaşacağım. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim.